Sevgili Şanlıurfalılar, değerli kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Enbiya ve Evliyalar şehri tarihiyle, kültürüyle, birikimiyle medeniyetimizin gözbebeği Şanlıurfa'nın tüm ilçelerinde, mahallelerinde yaşayan kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bugün Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümünü hep birlikte büyük bir gururla idrak ediyoruz. İstiklal Harbimizin en kasvetli dönemlerinde kadını, erkeği, genci yaşlısıyla Şanlıurfalı kardeşlerimizin kazandığı zafer tüm milletimize umut aşılamıştır. Şanlıurfa bir yıllık topyekün kıyamın ardından tamamen kendi direnişiyle düşmanı topraklarından söküp atmıştır. Çünkü Şanlıurfa sadece sabır timsali Hazreti Eyüp peygamberin değil, aynı zamanda inancı uğruna ateşe atılmayı göze alan Hazreti İbrahim'in de şehridir. Şanlıurfa'nın bu dönemde sergilediği destansı direniş, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kendisine şanlı unvanı verilerek özellikle takdir edilmiştir. Bundan tam bir asır önce mücadeleleriyle, cesaretleriyle Şanlıurfa'yı Şanlıurfa yapan tüm kahramanları, tüm istiklal sevdalılarını minnetle yad ediyorum. 1000 yıldır vatanımızın ve milletimizin bekası için canını esirgemeyen bütün şehitlerimize, gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. 100 yıl önce 12'lerin Urfa'da başlattığı direniş ruhu bölücü terörden 15 Temmuz ihanetine, Suriye'deki harekatlarımızdan Doğu Akdeniz'deki gelişmelere kadar vatanımızın bekası ve milletimizin bağımsızlığı için verdiğimiz tüm mücadelelerde bizlere ilham kaynağı olmuştur. Bugün de tüm dünya ile beraber ülkemizi de etkileyen koronavirüs salgınına karşı yürüttüğümüz mücadelemizde Urfa'nın ve siz kardeşlerimin cesaretinden ilham alıyoruz. Allah'a hamdolsun tıpkı daha öncekiler gibi bu mücadelemizi de milletimizin desteği ve duasıyla başarıyla sürdürüyoruz. Rabbimizin buyurduğu gibi her zorlukla beraber muhakkak bir kolaylık vardır. Yürekler tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet diye vurdukça Türkiye'nin yıldızı hep yükselecektir.
Biz bir oldukça, iri oldukça, diri oldukça, kardeş oldukça, hep birlikte Türkiye oldukça hedeflerimize ulaşmamızı engellemeye kimsenin gücü yetmeyecektir. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Şanlıurfalı kardeşlerimiz kalplerini huzurlu tutsun. Türkiye Allah'ın izni ve inayetiyle, aziz milletimizin basiret ve ferasetiyle bu musibetin de üstesinden gelecektir. Sizlerden salgınla ilgili tedbirlere riayet etmenizi özellikle istirham ediyorum. Ramazan-ı Şerif'e kavuşmak üzere olduğumuz günlerde salgından dolayı sıkıntı çeken kardeşlerimize sahip çıkmanızı bekliyorum. Bu düşüncelerle 100. Kurtuluş Yıl Dönümünüzü tekrar tebrik ediyor. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.